ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz kardeşim. Evet arkadaşlar, Borsa İstanbul Kale Seramik Cante videosu yapacağız. Öncelikle Borsa İstanbul'dan başlamak istiyorum. Çünkü Borsa İstanbul bugün gerçekten muazzam bir şekilde geri çekilme yaptı yine arkadaşlar. Genellikle insanlar BOFA'dan falan şikayet ediyor. Ama biliyorsunuz Fed faiz kararı olduğu için bu akşam arkadaşlar bütün şirketler tedbir almaya çalışıyor. O yüzden onlar da satışını yapıyordur. Muhtemelen Fed faiz kararını yakından takip edecekler ve gelecek verilere göre şirketler hareket edecektir arkadaşlar. Borsa İstanbul'da 2 gündür Fed faiz kararının gerginliği var diyebilirim size. Şimdi burada aşağıda 7400 destek noktamız vardı arkadaşlar. Aynı zamanda da psikolojik destek noktamız diyebilirim yani. Onun altına çekildi. Aşağı doğru sarktı ve tekrar günün son çeyreğinde yukarı doğru güzel bir hamle yaparak arkadaşlar psikolojik desteğimizin üzerine yeniden çıkmış olduk, iyi kötü. Dediğim gibi bugün saat 9'da Fed faiz kararı açıklanacak ve genelde bakıldığında uzmanlar pas geçebileceğini tahmin ediyor. Eğer pas geçerse arkadaşlar yarın bu pozitif olarak tahtalara yansıyacaktır diyebilirim. Şimdi hemen Kale Seramik'e geçelim. Bu arada yorumlarda arkadaşlardan abi niye Kale Seramik videosu gelmiyor falan demişler. Arkadaşlar eskiden 2-3 bin izleniyordu. Artık 500 falan izlenmeye başladı. Yani pek izlenmiyor, pek rağbet görmüyor artık diye halka arz videolarına biraz yoğunlaştım diyebilirim. Bakalım eğer ilgi görürse çekmeye devam ederiz arkadaşlar. Şimdi Kale Seramik'te şöyle bakalım. Bu arada ben Kale Seramik şeylerimi elimde tutuyorum, hisselerimi. Satmış değilim. Hatta eklemeler yaptığımı biliyorsunuz zaten. Eski arkadaşlar biliyordur. Arkadaşlar burada düşen trendin dışına çıktık demiştik. Şuradaki düşen trend kanalının dışına attık kendimizi diye söylemiştim. Ve burada artık düşen trend yerine yatayda bir hareket aldığımızı görüyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle yukarı aşağı yukarı aşağı bir testere piyasası halinde yatayda gidiyor. Ve genellikle her böyle aşağı döküldüğümüzde 70 liralar falan bizim ortalama psikolojik sınırımız arkadaşlar. Benim biliyorsunuz maliyetim 69 lira 25 kuruş ve ben hiç zararda olmuyorum. Hep böyle 70'lere 69'lara falan inip tekrar oradan dönüp yukarı gidiyor. Bunu 2-3 kere test etti ve beni zarara sokmayı başaramadı. Hala kârdayız yani. Psikolojik olarak ben birçok arkadaşımızdan daha iyi durumdayım diyebilirim.
Şimdi dediğim gibi Fed faiz kararı etkili olacak arkadaşlar. Pas geçerse eğer, yani artış yapmadan ya da düşüş yapmadan stabil olarak pas geçişi yapılırsa arkadaşlar, o zaman yarın bu tahtalara pozitif etkileyecektir. O zaman BOFA da yeniden alımlar yapabilir diye düşünüyorum. Birçok kardeşimiz bundan şikayet ediyor. Bu BOFA bizi perişan etti diye. Onlar da arkadaşlar, bütün şirketler, sadece BOFA için demiyorum, bütün şirketler arkadaşlar iki gündür görüyorsunuz inanılmaz bir gergin hava var Borsa İstanbul'da ve herkes ufaktan ufaktan satış yapıyor ki kararı önceden fiyatlıyor yani. Belirsizlik içerisinde olduğu için kafalar karışık olduğu zaman şirketler satış yapıyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi yarın pas geçerse biz de yeniden yukarıya doğru ilk hedefimiz sat sinyalini kırmak, yani 76'nın üzerine atmak yine. Daha önce de biliyorsunuz 76'nın üzerinde kalalım yeter benim için diye söylemiştim. Yine sat sinyali 76.05'e denk gelmiş. <laughs> Yine hedef 76'nın üzerine atmak olacak arkadaşlar. Dediğim gibi Fed faiz kararı şey geçerse, pas geçerse biz yarın bunun üzerine atmayı deneyeceğiz Kale Seramik'te. Ama çok böyle şey yapmaya da gerek yok arkadaşlar. Yatay testere piyasasındayız. Gördüğünüz gibi en azından aşağı düşen trendi kırdık ve yatay pozisyona geçtik. Bundan sonra bir çanak pozisyonu alarak yukarı doğru hamleler yapabiliriz. Eğer güzel bir hikaye oluşursa, yani güzel haberler de gelmiyor hiç. Güzel bir haber olursa bir çanak formasyonuyla yeniden arkadaşlar yukarıya doğru şey alabiliriz. Hareket alabiliriz. Evet, şimdi Kale Seramik'ten Cante'ye geçelim. Cante biraz daha iyi gibi görünüyor. Yani düşüş yapsa da 0.9'luk, yani Kale Seramik'ten daha temkinli. Bu arada Cante'nin biliyorsunuz yeni haberler falan geldi. Bölünme haberleri falan geldi. Tam netleşti mi onu bilmiyorum da Cante bölünmeye gidecek arkadaşlar. Bölünme kararı aldı yani şirket. Şurada bu da aynı şekilde arkadaşlar düşen trendi kırdı. Şurada bir tane çok büyük bir yine saçma bir zıplayış yapmıştı. Büyük bir gap boşluğu vermişti. Aşağı doğru gelip o gap boşluğunu da doldurdu. Ve günün son çeyreğinde yukarı doğru bir miktar sıçrayış yaptı. Bizim buradaki psikolojik desteğimiz de arkadaşlar şu kanalın içine girmek demiştim daha önce, biliyorsunuz 19.27 kanalını. İki kez orayı girmeyi denedik ve geri döküldük. Yarın dediğim gibi Fed faiz kararı pas geçerse arkadaşlar biz de yine o kanalın içerisine girmeyi deneyeceğiz. Evet, beni buraya kadar dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın kardeşim.